Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili akrep, yükseleni akrep, güneş ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım. Kısa vadeli niyetlenmişim. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi unutmayın. Şimdi sevgili akrepler, öncelikle iki tane kuşunuz var. Ama birbirine ters dönmüş kuşunuz. Uzun zamandan beri bakın ya iki aydır ya da ikili geçen bir dönemden beridir. Görüyorsunuz ki beklediğiniz iki tane haber var, bir türlü gelmemiş. Eğer bu haber size gelirse sanki böyle var ya ferahlığa çıkacaksınız. Böyle bir haberden bahsediyorum. Geldiği zaman direkt ferahlığa çıkırsınız sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Uzun boylu, zayıf. Bir kişi değil iki kişi. Bunlar kardeş de olabilir, kankiş de olabilir, dost da olabilir. Bunlar sana negatif enerji verir. Sürekli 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 senden bir şeyler alıyor ama sana negatif enerji verir ve sen bunun farkında değilsen. İyi olduğun için, dürüst olduğun için, mert olduğun için karşıdaki kişinin hamlesini kestiremezsen. Yani değilsen ki acaba ben daha mı iyi olmam gerekiyor? Hani iyiliğim var ama daha mı iyi olmam gerekiyor dediğin bir dönemdesen. Sevgili akrep, senden tırtıklılar, senden yiyiler ve sen bunun farkında değilsen ama farkına varacaksan. Biri senin gözlerini açıyor. Farkına varırsan ve artık bu iki kişiye kesinlikle tamah etmeyeceksin sevgili akrep. İki parça paran var. Tek parça değil, iki parça paran var. Bu iki parça para sana geliyor ve bu iki parça para sana geldikten sonra bir birleşme, bir kucaklaşma, bir sevinç gözyaşı, bir tatil planı, bir eğlence merkezi. Yani aklına ne gelirse o an o şeyleri kesinleştireceksin sevgili akrep. Daha önceki videolarımda demişsiniz ki abla ellerinde leke mi var? Ellerimde leke yok arkadaşlar. Bakın ellerimde leke yok. Ee, şu bir iki tanesi de yaradır. Ee, ne yarasıdır? Ben çamaşır suyuyla çok oynadığım için e, maalesef ki bazen ellerim böyle oluyor ama kendi kremim var. Bitkisel kremim var. Sürdükten sonra hemen ellerim pamuk gibi oluyor. Buyurun. E, ellerimde yara yok yani. E, o önceki videolarda mesela bu telefonla çekersem e, kamerası çok güzel ama diğer telefon biraz karanlık çıkarttığı için haliyle elimde böyle lekeler gibi olmuş. Bakın arkadaşlar leke falan yok. E, çünkü çok söylemişsiniz, dile getirmişsiniz. Abla ellerine ne oldu?
Üstü böyle simsiyah olmuş. Arkadaşlar bakın üstü siyah değil ve şu an natür bir şekilde videomu çekeyim. Yani bir ışıklandırma falan da kullanmayan videolarımda. O diğer telefonum kötü olduğu için elim orada böyle simsiyah çıkmış. Ben de bunu fark ettim. Teşekkür ederim bu ilgi ve alakanız için. Sevgili akrepler, üç dört tane yolun var ama kısa kısa yollar, uzun uzun yollar değil. Ve sen bu yolların hepsine gitmek, gitmek istesen yalnız bir uzun yolun daha var. Buna şu ara değil, önem, önümüzdeki dönemlerde gitmeyi planlayacaksın. Çünkü buraya gittiğin zaman maddi olarak, bütçe olarak biraz zorlanacağın bir şeyden bahsedeyim. Zorlu zamanlardan geçen biri var. Şu an ne yerdeyim ne gökteyim hesabında olan biri var. Senden bir destek isteyebilir. Maddi olur, manevi olur bilemiyorum. Bir destek isteyebilir. Bu kişiye o desteği vereceksin ama kaçak göçek. Hani o desteği verdikten sonra hiç kimseye söylemeyeceksin. Çünkü neden? Senin de aynı anda uğraştığın benzer konular olduğu için karşındaki kişiyi anlıyorsan. Bir şeyleri başarmanın moduna girmişsen artık. Her şeyin güzel olacağına inanmışsan ve bir konudan dolayı hırs yapmıştın. O hırs sana pişmanlık getirmişti. Şimdi hazır güçlendiğin bir dönemde sen maddi ya da manevi bütün problemlerini ele alacaksan ve büyük problemleri çözmüşsen zaten küçük problemleri de ele alacaksan, büyümeden hemen önünü keseceksen sevgili akrep. Eşiyle arasında problem yaşayan akrepler. Ee, bir güvensizlik başlamış ikinizin arasında. Bir güvensizlik başlamış ve siz bu güvensizliğin kaynağının nereden geldiğini bilmişsiniz. Ya senin tarafından birileri fitne fücur yapıyor ya öbürlerinin tarafından biri fitne fücur yapıyor. Ama birileri aranızı bozuyor ve siz bunun farkında değilsiniz. Hani şöyle söyleyeyim, e, özellikle ismin içinde, soy ismin içinde M harfi ya da E harfi olanlar dikkat sizedir. Dikkatle beni dinleyin. Yani birileri eşinizle aranızı bozuyor ve siz bunun farkında değilsiniz. Bunun farkına varacaksınız. Yüreğiniz böyle göz göz olmuş bir konudan dolayı. Yüreğiniz göz göz olmuş. Yapmak istediğiniz bir iki tane bir şey var. Özellikle bir anahtarlık mevzunuz var ama bunun önünde de iki tane engel var. Bu iki tane engel çözdükten sonra Allah'ın izniyle bu anahtarlık işinizi çözüme kavuşturursunuz. Yatar vaziyette bir hasta. Bundan güzel bir haber alırsınız. Sevinçli bir haber alırsınız. Hop oturup hop kalkacağınız bir haber. Arabasını yok fiyata satan arkadaşlarım. Şu an bir pişmanlığınız var. Hani değilsiniz ki ben aslında acele ettim, fevri davrandım, gözüm kapalı verdim ama şu an bir pişmanlığınız var. Neden böyle yaptım diye büyük bir pişmanlığınız var. Allah kimseye pişmanlık vermesin. Pişmanlık çok zordur arkadaşlar.
Çokça hata yapmış ama hatalarından ders çıkartmayan bir kişi var. İkaz etmenize rağmen, söylenmenize rağmen kendi başına buyruk yaşayan bir kişi var. Sürekli ikaz ediyorsunuz ama gel gelelim ki kendisi e, sanki böyle var ya, kafası bir milyon gezi. Birisi canınızı sıkmış, hala utanmadan aynı şeyleri tekrar ediyor. Yani bir konudan dolayı sizin canınızı çok sıkmış, aşırı sıkmış. Yani böyle patladım patlayacağım, dama dediğim diyeceğim dönemdesiniz. Hala aynı hataları tekrar ediyor ve siz bu kişiyi karşınıza alacaksınız. Şöyle eliniz havada. Bakın ne yapıyorsun gibilerinden. Eliniz havada çıkmış, görüyorsunuz. Yani ne yapıyorsun? Sen bana ne yapmaya çalışıyorsan? Senin amacın ne? Senin zikrin, fikrin ne? Gibilerinden bir hesap soruyorsunuz bu kişiye. Her kimse canınızı bir hayli yakmış yani. Göze ve nazara çok gelirsiniz akrepler. Hele ki böyle gece gündüz çalışanlar, böyle bir taşı bir taşın üstüne koyayım, bir dikili ağacım olsun, bir birikimim olsun deyip de böyle gece gündüz çalışan akrepler. Bel ağrılarınız çok aktif çıkmış, dikkat edin. Dünyayı siz kurtaramazsınız arkadaşlar, bu kadar da kendinize yüklenmeyin. Ben bile haftada e, bir iki gün kendime tatil vereyim. Ne bakım yapayım ne de e, video çekeyim yani. Dünyayı kurtaramayız ya. Birinin bir sırrı var. Patlamış. Duyunca şok oluyorsunuz. Bu kadarına da pes dediğiniz bir şey var. Yok ya değilsiniz. Gerçek değil değilsiniz ama maalesef ki gerçek. Birinin bir sırrı patlamış. Ve siz duyduktan sonra çok üzülürsünüz. Çünkü bu kişiye değer verdiğiniz bir kişiydi. Yani sizin için kıymetli ve değerli olan bir kişiydi. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili akrepler. Size çeşitli teklifler gelecek. Ekstra part-time yapacağınız işlerle alakalı çeşitli teklifler geliyor. Ve siz bu teklifleri değerlendirme konusunda biraz korkularınız var. Yani bu korkularınızı ele alırsanız, korkularınızla yüzleşirseniz bu teklifleri çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz. Hayatında yükseliş yaşayan sevgili akrepler, özellikle birine yardım etmişsiniz ve bu yardımın karşılığı size manevi olarak geliyor. Düşünmeden hareket edenler, düşünmeden yatırım yapanlar, düşünmeden bir şeylere gözü kapalı evet diyenler artık hayır deme özelliğini yakalayacaksınız. Çünkü canınızı sıkanlarla bir yüzleşmeniz oluyor. Ve bundan sonra yatırımlara dikkat edeceksiniz. Yurt içi yurt dışı bağlantılı bir iş ama bu bir kız isteme işidir. Uzun zamandan beri dile gelmiş ama bir türlü netliğe kavuşmamış. Bu hafta bununla ilgili güzel bir haber alırsınız. Yani artık bir şeyler yerine oturacak. Daha sonra evrak, kağıt, kürek işleri onlar daha sonraki işlerdir. Ama öncesinde bu işi çözeceksiniz sevgili akrepler.
İnsanoğlu kaderinde ne varsa onu yaşar. Sanki siz bu dönemde kadersel olarak çok sıkıntı çeksiniz, çok sancı çeksiniz. Öncesi ve sonrası yaptığınız zaman o kadar çok hayatınızda fedakarlık yapmışsınız ve karşı taraf bunu o kadar çok ödün diye algılamış. Yüreğinizde sadece büyük bir acı diye kalmış sevgili akrepler. Gelelim yedi günlük tarotunuza. Yorum kısmında tarotu seviyorsanız tarot da uzun olsun. Kahveyi sevdiyseniz kahve uzun olsun diye bana yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin istedik, istekleri doğrultusunda e, videolarımı ona göre uzun ya da kısa yapacağım. Mesela kahveyi uzun istiyorsanız kahve uzun olsun. Tarotu uzun istiyorsanız tarot uzun olsun diye e, yazmayı da unutmayın sevgili akrepler. Bu kart kendiliğinden düştü. Öncelikle hayatında bir sürü karmaşa olmuş ve sen bu karmaşadan kaçmak istemişsen. Kaçmadan önce çok mücadele etmişsen, çok direnmişsen ama anlamışsan ki artık böyle var ya olayları salıverme moduna girmişsen. Yani olursa olsun olmazsa olma, olmasın dediğin bir şeyden bahsediyorum. Bir konuyla alakalı seçim yapacaksan, seçim yaptığın konuyla alakalı çok güçleneceksin. Aşırı güçleneceksin. Çünkü eğer güçlenmezsen hayatında şu an var olan yavaş giden şeyler ne varsa hepsi daha çok yavaş ilerleyecektir. Etrafında dost bildiğin, can bildiğin, ciğer bildiğin kişiler aslında bir maskeleri var. Aslında sana yalan söylüyorlar, ikiyüzlülük yapıyorlar. Ama sen sanki böyle var ya bunların karşısında belirsizsen, kaygısızsan, yani hiç değilsen ki hayır ben bir kasırga yaşamam, ben bir sıkıntı yaşamam dediğin anda geçmişte aldığın büyük bir yara, büyük bir darbe yüzünden şu anki dostlarına çok fazla güvenme derim ve birinci günde sanki dostlarının arasında bir ayıklama yapırsan sevgili akrep. Gelelim ikinci güne. Bakalım ikinci gün sana neler verir sevgili akrep. Geçmişten bugüne getirdiklerini hala hayatında yaşıyorsan, özellikle bu dönemde sezgilerin çok yüksek, sezgilerin sana yol gösterecektir. Yol gösteren, yani sezgilerinle yürüdüğün bu yolda mutlu olursan, gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın birçok şey var. Bunları bu dönemde ele alacaksan, anlayacaksan ki sen zaten tecrübe etmişsen. Durum ya da vaziyetle alakalı bir pişmanlığın, bir suçluluk hissettiğin vardı. Şu an kendine kızmak yerine daha çok bu konuları ele alacaksan ama gerçekle yüzleşmen var. Senden saklanan, gizlenen bir gerçek var ve sen ikinci günde bunu duyduktan sonra şok oluyorsan ve bu durumu hemen ele alırsan sevgili akrep. Gelak üçüncü günün enerjisine bakalım. Üçüncü gün sana ne gibi bir mesaj veriyor sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım.
Öncelikle evlilik yolunda ilk adımı atan sevgili akrepler. Ama gel gelelim ki evet ilk adımı attınız. Bu kişinin ailevi sorunları, ailevi problemleri olduğu için maalesef ki şu an bir düzen kurma moduna giremişsiniz. Sürekli bir cacık bir çorba çıkıyor ve siz dersiniz ki ben bu işi ele alacağım, bu direksiyonun başına ben geçeceğim, kontrolü ele alacağım. Benim daha önceden deneyimlerim vardı, benim daha önceden politikalarım vardı. Bu defa bu deneyimleri ve bu politikaları kendim için yapacağım ve dengeyi kurursunuz. Çünkü kurnazlığı ele almanız gerekiyor. Aksi takdirde bu ilişkinin bir adı olmayacak sevgili akrepler. Gelelim dördüncü günün enerjisine. Bakalım dördüncü gün sana neler verir sevgili akrep. Yavaş yavaş bolluğa adım attığını, yavaş yavaş bereketlendiğini, hayatında bazen hızlı değişimlerin olduğunu, aslında maddi kazancın güzeldi ama rızkında bir azalma vardı. Bu da negatif enerjiden kaynaklanıyor. Yani çalışırsan, çabalıysan, evet güzel paralar kazanırsan ama rızka geldiği zaman sanki böyle dar bir bakış açısı içerisindesen. Bu da senin bazı şeyleri yanlış yaptığın anlamına gelir. Herkese güvendiğin için, herkese şefkatli ve merhametli davrandığın için, hayatında bazı ciddi boyuttaki kararları yanlış aldığın için ve ertelediğin için böyle bir sıkıntıya düşmüşsen. Ama bundan sonra her şeyi aşkla, sevgiyle, heyecanla, arzuyla sadece kendin için ve kendi menfaatin için yapısan dördüncü günde sevgili akrep. Gelelim beşinci günün enerjisine. Bakalım beşinci gün sana neler verir sevgili akrep. Mahkemesi olan sevgili akrepler, uzun zamandan beri bu mahkeme sizi çok üzmüş, sıkıntıların içerisinde resmen boğmuş. Ruhunuzdan almış, bunalmışsınız, ikilemde kalmışsınız. Çokça sabretmişsiniz ama artık bu sabrın sonucunu almak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki bir ilahi adalet tecelli etsin, artık yeter dediğiniz bir dönemdesiniz. Bu konu her ne kadar da canınızı sıksa bile siz hayatınızdaki kurnazların farkında değilsiniz. Öncelikle kurnazları eleyeceksiniz. Sonra pişman ve üzüntülüğünüzü eleyeceksiniz. Belirli bir zaman diliminde mahkemenizle alakalı güzel bir haber size geliyor ve yüzünüz gözünüz gülüyor sevgili akrep. Gelelim altıncı günün enerjisine. Bakalım altıncı gün size neler verir sevgili akrep. Masum bir şekilde beklediğin çok güzel bir haber var. Bana hayırlı olarak gelsin dediğin bir haber. Bu haber sana geldikten sonra sanki böyle var ya, onaylanmayan, hoş görünmeyen bir durum, bir mevzu açığa çıkacak. Burada garanticiysen ve sanki böyle var ya, daha önce yaşadığın ayrılıkları göz önünde bulundurursak yönünü kaybetmişsen, kendini arayıp bulamamışsan, doğru yolu da bulamamışsan. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Olacağına inandığın dileğin, arzun, niyetin neyse altıncı günde bununla ilgili o hayırlı haberin sana Allah'ın izniyle inşallah gelsin diyoruz sevgili akrep. Gelelim yedinci ve son güne, bakalım yedinci gün sana neler vaat edi sevgili akrep. Evet, kurnazları, tilkileri, keskin zekalıları, arkandan iş çevirenleri tespit ettiğine göre kısa ya da uzun vadeli bir yolculuk. Bu yolculukta kendi akıl ve kalbin arasında tutuklu kaldığın ne varsa bunları gün yüzüne çıkarırsan, artı arzu halini o kadar güzel beyan ediysen ki bir mevzu ya da bir durumla ilgili çok güzel aydınlanırsan ve olacağına inandığın bir şey için önceden korkuların vardı, endişelerin vardı ama şu an derin düşündüğün zaman yıldızının yüksek olduğu bir dönemdesen ve düşünerek hareket ettiğin için bu dileğine nail olursan yedinci günde sevgili akrep. Dediğim gibi kahve uzun olsun istiyorsanız kahve, tarot uzun olsun istiyor iseniz tarot yazmayı unutmayın sevgili akrepler. Sizin istekleriniz benim için çok önemlidir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.